Geldiniz. Merhabalar Diana Hanım. Sizi çok methettiler. O yüzden gelmek istedim. Tabii ki e, sorularınızı yanıtlıyor olacağım. Bugün ilk görüşme seansımız gizlilik ilkesine dayanır. Sizi tanımak istiyorum, başvuru şikayetinizi anlamak istiyorum ve seans sonunda da hedeflerle birlikte bir yol haritası çıkartıyor olacağız. Yok, arkadaşlarım hep gidiyordu ama beni buraya getiren sebep aslında kocam. Yani kocam benim e, terapiye ihtiyacım olduğunu düşünüyor ama ben hiç de ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Aslında terapiyle ilgili biraz sorular sormak için size geldim. Merak ettiğiniz soruları yanıtlayalım. Daha sonrasında da e, sizi tanımaya devam edelim. Mesela ben öyle uzun uzun gelmek istemiyorum. Her seans her seans para harcamak istemiyorum. Yani bugün siz bir şey söyleyin ve ben artık iyileşeyim. Yani öyle arkadaşlarımdan falan da duruyorum. Anlatıyoruz anlatıyoruz. Terapist hiçbir şey söylemiyor diyorlar. Yani ben öyle hiçbir şey söylemeyen biriyle de olmak ve çalışmak, konuşmak istemem. Yani bugün konuşalım ama öyle zırt pırt da ben buraya gelemem açıkçası. Bir de ne olacak? Yani her hafta ne konuşacağız? Bir sonraki seansımızda ne olacak? Ben bunları da bilmek istiyorum. Terapi düzenli bir süreçtir. Haftalık ya da iki haftalık aralarla takip ediyor oluruz. Çünkü ilk seanslarda zaten ben sizi tanıyor olacağım. Ee, daha sonrasında o haftalar içerisinde bir takım olaylar yaşanacak. Onları da konuşmak isteyeceksiniz haliyle. Ve çağrışımlarınızı, rüyalarınızı da takip ediyor olacağım. Dolayısıyla bu uzun süreli bir süreç. Hani kısa sürede bir çözüm sağlayamayız. Ee, siz de ilerleyen zamanlarda zaten görüyor olacaksınız. Yani ben terapiyle ilgili duyduğum şeyler var ve hani okuduklarım var. Açıkçası ben öyle uzun uzun gelemem. Yani hani beni her hafta falan gelmek istemiyorum. Bir kere maliyet yani. Hani ben onun yerine giderim bir kıyafet alırım. Yani arkadaşlarımla da zaten sohbet ediyorum. Oturup siz konuşmayacaksınız. Ben niye buraya geleyim? Yani buraya gelene kadar bile bir sürü araştırma yaptım. Onun fiyatı farklı, sizin fiyatınız farklı. Bir sürü kafamda soru işaretleri var. Neyse ben bugüne bir bakayım. Ee, eğer uygun gelirse ben ondan sonrasına devam ederim ya da etmem bilmiyorum. Yani neyse kocam mutlu olsun da açıkçası en önemlisi de o. Bugün biraz başlayalım. Ee, siz kendinizi bir anlatmaya başlayın. Seansın sonunda e, bunun için kendinize müsaade verin. Karar veriyor olursunuz zaten.